Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmada gözün serbest durumlardaki görüntülerinin çizimi ile ilgili bazı teknik bilgileri anlatmaya çalışacağım. Hatırlarsanız PORTRE Anatomik Detaylar Göz bir isimli videoda gözün yapısından ve temel çizim metodundan bahsetmiştim. Ve karşıdan görünen bir gözün detaylı bir çizimini gerçekleştirmiştim. Şu anda anlatacağım konuları sağlıklı bir şekilde takip edebilmek istiyorsanız lütfen göz bir videosunu da bir gözden geçirin. Evet, konumuza gelecek olursak, çizim sırasında faydalanacağımız bazı önemli teknik bilgileri karşıdan görünen bir göz üzerinde öncelikle vurgulamaya çalışayım. Göz küremiz, yardımcı çizgilerimiz, dikeyde ve yatayda simetri çizgilerimiz geldi ve bunların yardımıyla ortaya koyduğumuz gözün yerine geçen eliptik formumuz. Şimdi dikeydeki ve yataydaki simetri çizgileriyle bu eliptik formun temas ettiği noktalar gözlemlediğiniz gibi vurgulanmış durumda. Birer noktayla vurgulanmış durumda. üç boyut çizim sırasında bunlardan bol bol faydalanacağız. Ee, hemen önemli noktaları dile getireyim. Bir kere tüm bu olay bir küre üzerinde gerçekleşiyor. Kürenin e, hareketlerinden şu anda üzerinde bulunan simetri çizgileri ve eliptik formumuz doğrudan etkilenecektir arkadaşlar. Hatta e, biliyorsunuz iris tabakası ve göz bebeği de yine bu kürenin üzerinde bulunuyordu. Bunlar da yine kürenin hareketlerinden doğrudan etkilenecektir. Ee, en çok yapılan hata şu arkadaşlar, bunu uyararak söylüyorum. Gözün en geniş göründüğü aralık, yani göz kapakları arasındaki açıklık için söylüyorum, en geniş göründüğü aralık dikeydeki simetri çizgisi üzerinde bulunur. Üç boyutlu hallerinde de, daha doğrusu hani serbest açılardaki görüntülerinde de bu tam olarak böyle olmak zorundadır. Bunu birçok kez, yani birçok çizer gözden kaçırdığı için sağlıklı çizimlere ulaşamıyorlar. Bunu özellikle uyarmak istedim. Ee, şimdi hemen bu konulardan yola çıkarak, bu anlattıklarımdan yola çıkarak üç boyutlu çizimi gerçekleştirelim. Sağa doğru dönmüş bir göz çizeceğiz. Göz küresini çizdim. Göz küresinin yapısında herhangi bir değişiklik yok. Çünkü biliyorsunuz bir küreye nereden bakarsak bakalım yine bir küre olarak algılanıyor. Ancak karşı görüntüde düz bir çizgi olarak algıladığımız simetri çizgileri artık gözün dönüşüyle birlikte, göz küresinin dönüşüyle birlikte artık daha farklı görünmeye başlayacaklar. Birer eliptik form şeklinde algılanacaklar. Göz küresini kesen, bakıldığında kesit izi olarak gördüğümüz eliptik formlar şeklinde algılanacaklar. Ee, karşı görüntüde e, simetri çizgilerinin kesişme noktası kürenin tam merkezine düşerken üç boyutlu çizimde artık kürenin sağına doğru düştüğünü gözlemleyebilirsiniz.
Üçüncü noktayı vurgulamayı unutmuşum ama yataydaki simetri çizgisi üstünde göz kapaklarının başlangıç, göz kapağının başlangıç ve bitiş noktaları vurgulanmış. Üçüncüsünü unutmuşum. Ee, üst göz kapağının çizimi sırasında göreceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi geldi. Yine karşı görüntüde nerelerden geçiyorsa üç boyutlu çizimde de tam olarak aynı yerlerden geçiyor. Kürenin dönüşünden do- dolayı doğal olarak karşı görüntüdeki gibi bir görüntüye sahip değil. Simetri çizgisinin dikey simetri çizgisinin sağında kalan kısmı solunda kalan kısımdan çok daha kısa ve kavisliyken sol taraf oldukça uzun ve daha düz bir çizgi olarak algılanıyor. Alt göz kapağı için de tam olarak durum budur. Aynı şekilde çizimi gerçekleştiriliyor. Demin uyararak söylemiştim. Gözün böyle serbest hallerindeki çizimlerini yaparken en geniş göründüğü aralığın nerede olduğuna çok dikkat etmek zorundasınız. Bunu dikkate almadan çizerseniz sağlıklı bir görüntüye kesinlikle ulaşamazsınız. İkinci veya üçüncü kez vurguluyorum bunu. Gerçekten çok önemli bir konu çünkü. Onun dışında e, göz bir videosunda dile getirmiştim. Hala da üstte çizimleri görünüyor. E, iris tabakası ve göz bebeği bu dönüşten doğal olarak etkilenecek ve artık dairesel değil de daha eliptik bir yapı olarak algılanacaktır. En önemli noktalar bunlar arkadaşlar. E, bunları dikkate alarak çizerseniz her türlü serbest açıdaki göz çizimini rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Tabii biraz zaman alacaktır. E, bu sonuçta bu işler pratik işi, pratik meselesi. Zamanla oturacağından emin olabilirsiniz. Ama inanın bana çok büyük faydasını göreceksiniz. Eğer sistemli bir çizim gerçekleştirirseniz çok işinize yarayacak bu bilgiler. Şimdi ben artık e, bu sağ tarafta oluşturduğumuz üç boyutlu halinden biraz daha çizimi geliştirmeye çalışacağım. üç boyutlu halini ekrana getirelim ve geri kalanını atalım. Bunun üzerinden çizimi geliştiriyorum arkadaşlar. Göz kapaklarının çizimini yapalım. Üst göz kapağı, et kalınlığını da verdik. Alt göz kapağı yine vurgulandı. E, göz bir videosunda göz pınarından bahsetmiştim. üç boyutlu çizimde bu göz pınarını şu anda yanıp sönen çemberimizin içinde kalan e, kısım olarak düşünebilirsiniz. Burada dikkat ederseniz bir kırılma gerçekleşiyor. Çizgimizde bir kırılma var. Dönüş yapıyor aniden. Bu şekilde bir etkiyle göz pınarını vurgulayabilirsiniz. Devamında iris ve göz bebeği vurgulandı. <clears throat> İrisin e, dokusu ve göz bebeğinin tonu. İrisi renklendirdik. Üst göz kapağının başlangıç noktası vurgulandı. Şimdi daha önce yine anlatmıştım bunu. Ee, üst göz kapağının başlangıç noktasındaki deri tam bir katlanmaya maruz kaldığı için burada net ve sert bir kontür kullanmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Alt göz kapağı için, yani alt göz kapağının başlangıç noktası için ise bu pek de geçerli değil. Çünkü burada deri tam bir katlanmaya maruz kalmıyor. Ama üstte mutlaka kontürünüzü vurgulamalısınız. Altta daha yumuşak çizgiler kullanılmalı.
Devamında e, kirpikler. Kirpikler burada göz sağa doğru döndüğü için çoğunlukla sağ tarafı gösterir şekilde ilerliyor. E, göz bir videosunda bunlar anlatılıyor. Göz pınarını bir miktar vurgulamaya çalıştık. Şu anda yanıp sönüyor görüyorsunuz. Yeri belliydi zaten, oraya bir şekilde oturtmaya çalıştık onu. Kaşlar ve burun yerleşti. Göz pınarı sağda kaldığı için burun da sağda olmak zorunda. Çünkü göz pınarları, pınarları burnun yanında bulunur. Onun dışında biraz renklendirdik artık. Şey renklendirdik diyorum pardon. E, tonluyoruz öyle diyelim. Işık gölge giriyorum. Yani buralarını çok anlatmayacağım. Konumuz değil çünkü. Burnu biraz vurguladık. Ne yapmışız? Ha, ışık, biraz ışık oynadık. Işıklar devam. Ee, ne diyeyim? <laughs> Buralarda anlatılacak pek bir şey yok. İşte yine şey geldi. İşin can alıcı noktalarından birisi göz küresi üzerindeki iris ve göz bebeği üzerindeki ışıklar. Işığı atmadan önce öncelikle bir e, orta ton bir gri lekeyle ışığın zeminini hazırlayın ve sonrasında üzerine ışıkları patlatın arkadaşlar. Burada bir acayiplik oldu ama anlamadım. Hı, evet. Biraz abartmışım. Neyse. Olay budur. <clears throat> Dediğim gibi biraz önce anlattığım teknik bilgileri göz önünde bulundurarak çizerseniz her türlü açıdaki gözün çizimini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Başarılar diliyorum.